Şimdi Muş'tan Adana'ya doğru final maçı için yola çıktık kafilemizle beraber. Şu anda kafilemizdeki arkadaşlarımızdan skor tahminleri yapacağız. Tabii yanımızda da Muşlu fenomenimiz Yunus Emmi var. Öncelikle ondan bir skor tahmini alalım. Sonra arkadaşlarımıza devam edelim. Yunus Emmi skor.
Bu maçı üç bir alacağız. Başka yolu yok.
Herkes için ve skor tahmini.
Özgür Bozkurt üç sıfır alacağız inşallah.
İnşallah.
üç sıfır alacağız inşallah.
İnşallah. Dursun Köse iki bir inşallah.
Aramızda bir holigan var, ondan da bir skor tahmini alalım.
Balıkesir'i sahaya gömeceğiz iki sıfır.
Ayşengül üç bir.
Kardeşim üç sıfır alacağız maçı. İsa, kal, İsa kalır iki sıfır.
Berat kalır iki bir.
Suat ne değil? Şu an Suat
Arkadaşlar inşallah emeğimizin karşılığını alıp iki birle Muş'umuza dönüyoruz Allah'ın izniyle.
Kanat'tan dört sıfır.
İnşallah, inşallah.
üç sıfır.
Altı Allah'ın izniyle iki bir alıp geleceğiz.
İnşallah.
İçeriden dört bir.
Ömer Yiğit üç bir. iki yedi numarana on dört atacak. Yani bunlar.
Abdurrahman Çetinkaya dört bir.
İnşallah üç sıfır.
Oley! Alkış.
Sandalkaya dört sıfır.
Çetinkaya bir sıfır olsun bizim olsun inşallah.
Serkan Yıldırım inşallah üç bir Muş alacak.
İnşallah.
Muş alacak inşallah. İnşallah.
İnşallah.
Alkış. Yıldırım üç bir.
İnşallah Muş Spor üç bir alacak.
Allah'ın izni ve kuvvetiyle üç bir alacağız bu.
sıfır sıfır iki sıfır alacak.
Allah'ın izniyle iki sıfır bitecek. Biri Efe, biri de Yusuf Yıldırım.
Alacağız inşallah.
İnşallah. Bravo.
iki sıfır alacağız.
İnşallah.
Ben Yusuf Ulaşkın.
Allah. Bravo.
Bir alacağız.
İnşallah. Bravo. Şimdi son bir konuşma yapacağız. Bir konuşma yapayım. Dur çekme sen.
Arkadaşlar röportajımızın sonuna geldik skor tahmininde. Skor tahminini doğru yapan arkadaşlara Muşlu fenomenimiz Yunus Emre'nin hediyesi olacak. Onu da kendisi açıklayacak.
Evet arkadaşlar. Öncelikle hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Sizlerle yolculuk etmek çok güzel. Çok harika bir yolculuğumuz var. İnşallah dönüşte de böyle mutlu bir şekilde döneriz.
İnşallah, inşallah.
Bu arada doğru tahmin yapan kardeşime beş kilo uçkun, beş kilo da peynir vereceğim, haberiniz olsun.
Yunus abi dört bir benim.